Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir Bugün sizlerle beraber Anime Fight Simulator oynuyoruz. Blockman Go'da. Yeni keşfettiğim bir oyun arkadaşlar. Çok güzel. İçinde özel güçler falan var. Tam benim tarzımda. Şunları satalım. Of. Ne şeyler varmış ya. 17.000 sat. 1 milyon sat. Arkadaşlar şu anda tam 1 milyon 84 840 binimiz var. 189 milyon da canımız var. Gücümüz 762 milyon. Can kasalım biraz şurada. <coughs> Evet, canımız çok hızlı artıyor. 233 milyon alabiliyoruz max. Ya bak. Alemin ya. Öldüremem ben. <laughs> Güçlü. Ne yapalım işte. Güçlüye saldıracağız ama sinsi sinsi. Mesela şöyle. Adam hasar almıyor. Tamam. Canımızı dolduralım biz. Başka şeylerle ilgilenmeyelim. 1 milyar canımız olacak. Gücümüz olacak. Tam orada mı durdun yani? Tam orada beni sinir etmek için mi durdun? Oyun kendini bana... Arkadaşlar bunları almamız çok önemli. Bunları satarsak bayağı para ediyor. <laughs> O yüzden gördüğümüz her şeyi alacağız. <coughs> Şu bölgeye geçelim ve burada bizi kimse zaten öldüremez. Sat şunu 207 liraya, tamam. 430. Güzel bir şey. Vardır diye bak satıyorum. Hadi satın. Heh. Bu videoda 1 milyara ulaşacak gücümüz. Şuradan kasalım. Biraz giderken ısınalım. <coughs> Bu 38 milyon gücümüz oldu. Şunları yükseltelim. Hadi da yükseltelim. Şimdi yıldızdan kaç alıyoruz? Hız bölgesine gidersek bir 20 bin alırız. Şurada çalışalım 1 milyar olana kadar.
28 bin, 28 bin alıyoruz da. O kadar milyonu biz nasıl kasacağız ya burada? Bilmiyorum. Ne yapalım işte. O zaman hızla olalım. Oluruz biz de. Hız daha mantıklı çünkü. O 28K veriyor. Burada hem zıplarız daha çok gelir. Mesela ne kadar geliyor? 28K eşit ama buradaki bir de zıplama da var. Orada böyle zıplama yok. Yani bu daha mantıklı arkadaşlar. Neyse gidelim, onu da kasarız şimdi. Bununla 950 milyon olacağım. Onunla 50 milyon kasacağım. 50 milyon da az değil ikisi de. Yani canlı 50 milyon kasmak aşırı kolay ama yok. Kılıç da zor. <coughs> Arkadaşlar çok hastayım, kusura bakmayın, video yükleyemiyorum. Bir iki günde bir yükleyebiliyorum maalesef. Şöyle özel güçlerimizi de atalım yani. <coughs> Niye zıplamıyor lan bu? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda 1 milyar olmaya çalışacağız. Size söz veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ay.